Evet. Goca Mustafa'nın yerindeyiz şu anda ve Mustafa amcayla. Mustafa amca buyurun.
Hocam, Goca Mustafa'nın yerine hoş geldiniz. Goca Mustafa'nın yerinde her şey organik.
Evet Umut hocam, söz sizde.
Evet, merhaba arkadaşlar.
O çok yiyenlerden.
Evet Umut Hoca, evet kahvaltı yeni yediniz galiba.
Evet, yeni yedik, çok beğendik. Ee, zaten her zaman geliyorum ben Goca Mustafa'nın yerine. Çok beğeniyorum. Her şey organik burada, doğal.
Gel gel.
Doğal bir ortamın içerisindesiniz.
Gel gel otur. Otur gel.
Herkesi bekliyoruz, bütün Bodrumları.
Müthiş bir yer. Evet, söz şu anda Erdal Bey ve yanında güzel bir insan var. Evet Erdal Bey buyurun.
Bu Mustafa amcanın torunu. Şimdi ben çok yedim, biraz şey oldu. Yani böyle bir e, ağırlık çöktü.
Evet.
Şimdi asıl Mustafa amcanın torunu olduğu belli değil mi?
Evet maşallah, evet bu yakışıklı çok.
İnşallah. <laughs>
Evet, siz bekliyor musunuz? Ne zaman gelsinler?
Her zaman gelsin.
Evet, her zaman gelebilirler buraya. Geldikleri zaman seni bulsunlar mı? Evet, haydi bakalım.
Şu anda
Bir masaya gidiyoruz. Masada bakalım ne yapıyorlar. Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Tekrar çekin.
Mustafa amcanın yerindeyiz şu anda ve burada bir ekip var. Evet, ne söylemek istersiniz?
Valla sohbet, muhabbet, her şey çok güzel. Kahvaltılar harikaydı. Yer muhteşem. Her şey çok güzel.
Evet. Şu anda kahvaltı sonrasında bir görüşmedeyiz.
Güzel, doğal bir ortam. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Evet, herkes biliyor. Evet, sizlerin görüşleri.
Evet, efendim çok güzel bir işletme. Gerçekten aile işletmesi. Kahvaltıları falan muhteşem. Ee, Bodrum'da uzun yıllar yaşayan ve kahvaltıya giden biri olarak söylüyorum ki keyifle, arkanıza bakmadan kahvaltıya gelebilirsiniz. Ee, yemediğiniz önünde, yemediğiniz arkanızda olacaktır. Ve son olarak söylediğim gibi e, Cemal Süreya demiş ki mutluluğun kahvaltıyla bir alakası olmalı.
Evet.
Gelin, çıkın çıkın gelin mutlu olun efendim.
Evet, çıkın çıkın. Evet Dilan Hanım, sizler ne demek istersiniz? Mustafa amcanın yerindeyiz.
Güzel insanlarla bir araya geldik. Teşekkür ediyorum. Her şey e, mükemmel.
Evet, kahvaltı sonrası bir görüşleri şu anda belirttiler. Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere diliyoruz. Evet Mustafa amca.